Kanalıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım. Sizler için yapıyorum. Yıldız burçlarına hoş geldiniz. Sevgili kova burçlar için yapıyorum. Yapar mısınız abla dedi. Yapıyorum sizler için sevgili arkadaşlarım. Kahve falı açıyorum size. Sevgili kova burçları, sizin şansınıza, beni izleyenin şansını versin sevgili kardeşlerim. Bütün diledikleriniz olsun hepinizin de sevgili arkadaşlarım. Yıldız Burçlar kanalına abone olan arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Olana veya olmayana teşekkür ediyorum. Türkiye'me, Azerbaycanlı kardeşlerimize, Türkmenistan kardeşlerimize, Türkiye'me, Almanya, Hollanda, Avusturya'm çok teşekkür ediyorum. Bütün sayamadıklarıma çok çok teşekkür ediyorum sevgili arkadaşlarım. Sevgili kovalar için yaptım, sizler için. Beni izleyenin şansını versin. Neyse şansınızı versin. Negatifler gitsin, pozitifler gelsin sevgili arkadaşlarım. Ay, çok güzel geldi sevgili kova burçlarım. Böyle geldi, mükemmel. Sevgili kova burçlarım, İş yerinde, kariyerinden bir ayrılma olabilir. İşi bırakmak istiyorum, bırakabilirsiniz. Daha bir başka işe başlayabilirsiniz. Olan işini bitirebilirsiniz. Müjde alabilirsiniz. Çocuklarınızdan müjde alabilirsiniz sevgili kardeşlerim. Mükemmel olacak. Erkek çocuğu müjdesi alabilirsiniz. Müjde gelse de. Sevgili kova burçları, iki tane sürpriz gelebilir. Mükemmel. Akrabalarından oturmaya gelebilir, misafirliğe gelebilir. Çok güzel gelecek. Bir tane yolun var, çok güzel. Doğduğun büyüdüğün yere gitmeyi düşünüyorsun, gidebilirsin. Çok güzel geldi, sürprizle alabilirsin. Biraz sizin de sağlığınıza dikkat etmenizi tavsiye ederim tabii ki. Kalp olabilir, mide olabilir, diş bölgesi olabilir, boyun bölgesi. Bunları şifalanacaksınız Allah'ın izniyle. Gümbür gümbür geliyorsunuz. Ekim ayına yapıyorum. Öngördüklerimi söylüyorum sevgili arkadaşlarım. Mükemmel olacak. Bir kurban adın et, etmeni tavsiye ederim. Adak gelmiş çünkü sevgili arkadaşlarım. Güzel bir sürpriz alacağım. Müjde yemin etmişim için. Mesela adak yapacağım demişsin. Adak yapabilirsin. Adın gelmiş. Ev alabilirsin. Araba alabilirsin. Ev alabilirsin. Mobilya alabilirsin. Yani güzel bir eviniz küçülse büyüye çıkabilirsin. Ama aşırı kıskanılan bir ailende veya da komşularından olabilir. Biraz problem olabilir. Çocuk kavgası olabilir. Dikkat edin. Kavga gürültünün arasında kalabilirsiniz.
Evinizin iç halini kendi arkadaşım diye diyemem arkadaşlar. Problem olabilir. Kalbi boşalanlar ruh ikizinizi bulabilirsiniz. Harf olarak gelmiş A, S sevgili arkadaşlarım. Harf verdi sana, çok güzel. Allah'ı da devamlı zikredebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Çünkü mükemmel olacak Allah'ın izniyle. Biraz zorlanıyor şu haftalarda. Problemler olabilir. Omuz bölgesine dikkat geldik yine arkadaşlar. Omuz bölgesinde biraz problemim var. Bunlarla yüzleşebilirsiniz. Sağlığınız iyi olmaya başlayacak. Şifalanacaksınız. İki yerden sürpriz bir para durumu olabilir. Paran gelebilir. Çok güzel geldi. Ama bazı akrabalarında sinsilik var ya mesela gizli düşmanlık olabilir. Biraz dikkat etmeni tavsiye ederim. Kuzenlerin olur, amcan olur, dayın olur mesela, akrabaların olur. Biraz problem geldi. Kardeşin olabilir, problem ne var biraz. Yani <coughs> pardon arkadaşlar. Çok iyi geldi para doğru. Para konusunda da çok iyi olmaya başlamışsın. Çok güzel. Bolluğa, berekete kavuşacaksın. Çok güzel olacak. Bir de bunu tutalım sevgili arkadaşlarım. Neyse şansınızı versin sevgili kova burçları. Pardon arkadaşlar, biraz boğazım ağrıyor. Güzel bir iş yerinde, kariyerinde mükemmel zirveye tırmanışların çok güzel olacak. Başlangıçların çok iyi olacak Allah'ın izniyle. Annenizden bir üzüntü haberi alabilirsiniz. Kendi annenden. Yani sağlık durumundan biraz problem var. Annenizin problemleri var. İki üç tane dileklerim olmuş. Onları kabul olmuş. Dualarım varmış, kabul olmuş. Bütün işlerin yoluna girmeye başladı sevgili kova burçlarım. Pozitifine kalın, hoşça kalın sevgili arkadaşlarım.